Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, başkanlıkta iki bin yirmi bir yılında başlatılan Ar-Ge projeleri imza törenine katıldı. Demir, Ar-Ge çalışmaları olmadan teknolojiyi yakalamak hatta öne geçmek gerçekten hayalden başka bir şey olamaz dedi.
Bulunduğumuz ortamda ülkemize uygulanan çeşitli kısıtlar, gizli ve açık ambargolar neticesinde bize verilme imkanı olmayan ürünleri ikame etmek veya verilse bile stratejik ve teknolojik bağımsızlığımızı sağlamak üzere bu konuda çalışmalar yapmak mecburiyetindeyiz. Diğer konuda belirli oranda yerlilik konuşurken veya ülkemizin bağımsız savunma sanayine sahip olmasını, yurt dışı bağımlılığının azalmasını hedeflerken şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Artık Türkiye'nin belirli alanlarda en iyi olmaya soyunması gerekiyor. Bu bir mecburiyet. Yani bir şeyler yakalamaya çalışırken insanların başka ülkelerin yakaladıkları, geliştirdikleri, şu anda uyguladıkları, bizde henüz olmayan teknolojileri yakalamak üzere Ar-Ge yaparken diğer taraftan da şu anda bilim dünyasında çalışılan bazı konuların uygulamalı bilimlerde tartışılan ve araştırılan konuların geleceğe yönelik, geleceğe matuf nelere yol açacağını şimdiden görüp orada akademisyenlerimizle, hocalarımızla beraber en önde olmak üzere kolları sıvamamızın zamanıdır.